Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün karşınıza bir değil tam 4 tane birbirinden güzel kitapla geldim. Ama bu 4 kitabın yazanı ve hazırlayanı da aynı isim. Yazarımız Şükrü Kuley'in. Şimdi sizlerden son dönemde şöyle bir istek aldım oldukça fazla. Hocam çok güzel edebi eserler paylaşıyorsunuz, kurgu eserler paylaşıyorsunuz, düşünsel, felsefi, psikolojik eserler de paylaşıyorsunuz. Bize tarihle ilgili paylaşacağınız kitaplar yok mu dediniz. Var arkadaşlar, işte size Şükrü Kuley'in kaleminden çıkmış 4 tane kıymetli çalışmayı sizlerle şimdi paylaşacağım arkadaşlar. Maalesef ülkemizde, günümüzde hayatın her alanında her şey o kadar politize oldu. Her şey o kadar keskin bir taraftarlık ve fanatizm içerisinde ele alınıyor ki tarihi konular, tarihi olaylar ve tarihi kişiler de bu fanatizmin maalesef dışında tutulmuyor arkadaşlar. O yüzden Şükrü Kuley'in oldukça netameli, her isimleri anıldığında bir kesimin çok övdüğü, bir kesimin yerin dibine soktuğu, tarihte yaşamış ama sanki bugün bu ülkede yaşıyormuş ve iki siyasi partinin lideriymiş gibi sürekli birbiriyle çatıştırılan, savaştırılan, birbirinin alternatifiymiş veya birbirinin düşmanıymış gibi gözüken iki tane ismi kaleme almış. Şükrü Kuley'in kendisi yakinen tanıdığım bir kimlik. Siyasetçi kimliği de var ama siyasetçi kimliği bizim kanalımızın konsepti dışında olduğu için biz olayın kültür, sanat ve edebiyat boyutuyla ilgilendiğimiz için Kuley'in yazar, araştırmacı ve tarihçi kimliğiyle kendisini bu kanalımızda konuk ediyoruz. Atası Türk, Atatürk. Şükrü Kuley'in kendisini bir Atatürkçü olarak tanımlıyor. Yani kendisine Şükrü Kuley'in dünya görüşü nedir diye sorduğunuzda ben Atatürkçülük noktasında bir Türk milliyetçisiyim diyen bir isim yazarımız. Şimdi Atası Türk Atatürk kitabı, bunun bir yerinde ben de varım. O yüzden kitabın bende tabii ki duygusal anlamda da bir karşılığı var. Bir gün Şükrü Kuley'in ile birlikte Ankara'dan yola çıkmış ve Eskişehir'e gidiyorduk. Eskişehir'e giderken Polatlı'da biliyorsunuz dev bir Atatürk resmi var. Hani tam böyle Yunanlıların artık Ege'den, Eskişehir'den Ankara'ya doğru ilerlediği, Yunan ordusunun ilerlediği ama Gazi Maraşal Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve askerlerinin onlara dur dediği bir yer var. İşte tam o yerdeydik. Şükrü abi orada şöyle bir ifade kullandı.
Ya tamam dedi, Türk milleti büyük bir millettir. Viyana önlerine kadar da gitmiştir. İyi güzel de kardeşim dedi, Viyana önlerine kadar giden bu Türk milletinin ta bağrına kadar, Ankara'nın göbeğine kadar Yunan ordusu da geldi. Ve bu gerçekle yüzleşmeli ve bu orduyu burada kim durdurdu ve bu Anadolu'ya doğru ilerlemeye kim son verdi? İşte o Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür dedikten sonra ben de kendisine Şükrü abi, yıllardır seninle yolculuklar yaparız. Senin Atatürk'le ve Cumhuriyet'in o kuruluş dönemiyle ilgili o muhteşem bilgi birikiminden artık şu Türk gençleri de istifade etse çok iyi olmaz mı diye sormuştum. Ve Şükrü abiyle o diyalogumuzun ardından işte bu kitabı kaleme aldı. Oldukça keyifli bir çalışma. Yani Şükrü Kuley'in en sevdiğim özelliği ele aldığı kişinin insan olduğu gerçeğini hiçbir zaman unutmuyor ve bir kenara koymuyor. Yani böyle aşırı ideolojik bir bakışla yüceltme. Bunu yapmıyor. Atatürk'ü bir insan olarak ele almış. İşte Atatürk bir annenin çocuğuydu, bir eşti, bir vatandaştı, bir Türktü, aynı zamanda bir askerdi, bir siyasetçiydi ve küllerinden bir, yani imparatorluğun küllerinden modern bir ülke kurmuş, kurucu cumhurbaşkanı, kurucu lider ve öncüydü. Bütün bu yönlerini ama oldukça akıcı, keyifli, anlaşılır. Hani o akademinin kendine özgü bir dili vardır ve maalesef toplumun geneline hitap etmez. Şükrü Kuley'in tamamen bu dilin dışında okuyanın keyifle okuduğu, Atatürk'le ilgili birçok şey öğrendiği, birçok farklı noktanın anlatıldığı çok güzel bir kalem almış, eser kalem almış. Ben çok keyifle okudum, istifade ettim. Atatürk'le ilgili dağınık birçok bilgimin de bu eserle sistematize edildiğini düşünüyorum. Kitabın arka kapağında şöyle bir kendi hayat hikayesinden şöyle bir anekdot düşmüş Şükrü Kuley'in. Tarih 12 Eylül 1980. Bilmiyorum, belki şimdiki gençler hatırlamayabilirler. Bir daha hatırlatalım. Darbe olmuştu 12 Eylül 1980'de, tanklar sokaklara çıkmıştı. Askeriye yönetime el koymuştu. Tarih 12 Eylül 1980. Yaşım 19. Trabzon Boztepe'de sorgudayım. Yazarımız 12 Eylül'de gözaltına alınmış, kelepçelenmiş. Trabzon Boztepe'ye, ki bilenler bilir orada askeriye vardı, götürülmüş ve sorgulanmış. Gözlerim kapalı, ellerim arkadan kelepçeli, ayaklarım zincirli.
Bu şekilde belli bir süre sırtıma süngü dayanarak yürütülüyor ve çök kalk, çök kalk yaptırılıyorum. Sorgucunun sorusu, hangi görüştensin? Cevabım, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı Türk milliyetçisiyim. Aldığım karşılık oturulan yerine demiş ve 12 Eylül'den bir anekdot aktarmış Şükrü Kuley'in. Evet, Şükrü Kuley'in Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü oldukça keyifli, öğretici ve akıcı bir şekilde Atası Türk, Atatürk kitabında ele almış. Arkadaşlar hemen bu arada söyleyeyim. Bu kitaplardan size hediye edeceğim. Yayının sonunda bahsedeceğim. Oraya geleceğiz. Atası Türk, Atatürk gibi gerçekten oldukça güzel bir çalışmaya imza atan, kalemini bu alanda oynatan Şükrü Kuley'in ardından belki de en çok tartışılan isimlerden birini, 2. Abdülhamit'i Biçare Hamit isimli eseriyle kaleme almış. Şimdi Biçare Hamit'i de ben okudum. Şunu söyleyeyim. Şimdi Abdülhamit deyince bir kesim öyle yüceltiyor ki cennet mekan. Abi siz kimin cennete gidip gitmeyeceğini nereden biliyorsunuz? Haşa birisi size cennetten liste getirdi de cennette rezervasyon yapanların listesi mi size verildi? Kimin cennete veya cehenneme gideceğini Allah bilir. Siz nereden biliyorsunuz? Ama maalesef bu coğrafyamızın yapısında var bu. Aşırı yüceltmek, aşırı yüceltmek. Cennet mekan, hanlar hanı, şahlar şahı, sultanlar sultanı. Haşa, sanki böyle bir evliya, hatta peygamber öyle bir anlatılıyor ki. Virgül, bir de öteki taraf var. Ya sanki bu adam bu ülkenin düşmanı veya bu adama düşmanlık yapana madalya takılacakmış gibi yaptığı hiçbir iyiliği, iyi şeyi görmeyen, yani ülkenin bir ucundan bir ucuna kadar işte üniversitelerle donatmış, ilk kız okullarını açmış, efendime söyleyeyim birçok yaptığı, yani çökmekte olan bir imparatorluğu kurtarmak adına kendince doğru bildiği birçok şeyi yapmış. Benim de eleştirdiğim 1000 tane madde var kendisiyle alakalı, sıralayabilirim. Ama işte Şükrü Kuley'in bu tuzağa düşmüyor.
Yani toplumun bir kesiminin alkışını almak için Ulu Hakan, cennet mekan, Sultan Abdülhamit Han güzellemesi yapmıyor ama hakkını teslim ediyor. Kızıl Sultan, Le Sultane Rouge, Avrupalıların kullandığı o ifadeleri de kullanmıyor. Yermiyor, aşağılamıyor ama yaptığı hataları da dile getiriyor. Söz konusu Mustafa Kemal Atatürk olduğunda, efendime söyleyeyim, rakı içerdi, rakı sofralarından kalkmazdı diyenler, hayırdır 2. Abdülhamit'in rom içtiğini ve sürekli içtiğini ve rom masasından kalkmadığını niye dile getirmiyorsunuz? Şimdi Şükrü Kuley'in ya bence muhteşem bir şey yapmış. Toplumdaki kabullerin hepsini bir tarafa koymuş ve demiş ki ben bunları insan olarak gördüm, kabul ettim. Güçlü yanlarıyla da aksiyen yanlarıyla da bu ülkenin gençlerine anlatacağım. Biçare Hamit'i de aynı o şekilde ele almış. Ne yüceltmiş ne yerin dibine sokmuş. Olduğu gibi objektif bir şekilde anlatmaya çalışmış. Ha sen ne anlatırsan anlat. Ne yazarsan yaz. NATO kafa, NATO mermer. İnandığı düşüncelere din gibi böyle iman gibi inanmış insanlara hiçbir şey anlatamazsın. Bir kısmı efendime söyleyeyim ne Abdülhamit'e dil mi uzattın, seni zındık, seni cehennem odunu der. Bir kısmı da öteki konularda öyle konuşur falan falan diyorum ve bunları geçiyorum. Ve güzel bir çalışma Biçare Hamit, Şükrü Kuley'in kaleminden Gufo. Eserlerimiz Gufo yayınlarından çıkmış. Evet, devam edelim. Ardından Şükrü Kuley'in literatüre baktım arkadaşlar. Ben literatürü taradım. Gazi Maraşal Mustafa Kemal Atatürk'ün 1916 yılında yüzbaşı iken Çanakkale'de bir tane fotoğrafı var. O fotoğraf Atatürk'ün ilk defa bir dergide kapak olduğu fotoğraf. Şükrü Kuley'in Cumhuriyet'in kuruluşu öncesi ve Cumhuriyet kurulduktan sonra kendi içinde bir hiyerarşi yaparak Atatürk'ün kapaklarında yer aldığı dergilerden ki muhteşem bir arşiv. Bilmiyorum ki bu arşiv İlber Ortaylı Hoca'nın kütüphanesinde var mıdır yok mudur emin değilim. Yıllar içerisinde o kadar muhteşem bir arşiv toparlamış ki Hepsinin orijinal dergileri Sayın Kuley'inde mevcut ve Kuley'in o kapaklardaki Atatürk kapaklarını, fotoğraflarını toparlamış, bir kronolojiye yerleştirmiş ve böyle prestij baskı, oldukça güzel, kadife kapaklı, kabartmalı, muhteşem bir şekilde basıp siz Türk gençlerinin ve Türk kamuoyunun ilgisine sunmuş. Kapaklarda Atatürk, yani gerçekten bir kütüphaneye değer katacak muhteşem hem içerik hem de görsellik olarak bir çalışma, yine Şükrü Kuley'in bir çalışması. Ve yenice, tazece çıktı fırından arkadaşlar. Türk tarihinde gezinti. Yine Gufo yayınlarından çıkmış Şükrü Kuley'in bu eseri. O kadar keyifle okudum ki ya içerisinde ele aldığı isimler Tomris Han ve efsanesi, Mete Han ve Türk ordusu, Atilla ve Avrupa Hunları, Bilge Han, Nizamülmülk, Sultan Alparslan, Hoca Ahmet Yesevi, Moğol Türk İmparatorluğu, Sultan Baybars, Sarı Saltuk, Ahi Evran, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre, Yavuz Selim, Fatih, Emir Timur, Gazi Maraşal, Mustafa Kemal Atatürk derken Türk tarihinin gerçekten çok önemli isimlerini ve olaylarını yine oldukça akıcı, sade ve keyifli bir kalem ile ele almış Şükrü Kuley'in gerçekten oldukça değerli, güzel bir eser. Ya şu eser var ya, her Türk ailesinin evinde mutlaka rafta olması gereken bir eser arkadaşlar. Kökünü bilmeyenin dalı, dalı olmayanın meyvesi olmaz. İşte biz hangi kök, hangi toprak üzerinde yükseldik? İşte bunları Şükrü Kuley'in Türk Tarihinde Gezinti, Gufo yayınlarından çıkardığı eserde o kadar güzel bir şekilde anlatmış ki. Şimdi arkadaşlar, uzun zamandır bir de talebiniz vardı. Harun Hoca, neden bize hiç kitap hediye etmiyorsun? Ne kadar zaman oldu çekiliş yapmadın, kitap hediye etmedin diye sitemleriniz var. Arkadaşlar, Atası Türk Atatürk, Biçare Hamit, Kapaklarda Atatürk ve Türk Tarihinde Gezinti.
Bu dört birbirinden kıymetli Şükrü Kuley'in tarafından kaleme alınmış eseri bu videonun altına yorum yapan arkadaşlar arasında yapacağımız çekilişte, ki kesinlikle objektif olacağına biliyorum ki siz de inanıyorsunuz. Daha sonra kazanan arkadaşı ifade edeceğim. Bana Instagram'dan hcelik61 Instagram hesabımdan dönecek, adresini atacak. Ben de Şükrü Kuley'in bu muhteşem dört eserini kendisine Şükrü Kuley'in adına takdim edeceğim. Videonun başında demiştim ya, Şükrü Kuley'in siyasetçi kimliği de var, yazar kimliğinin yanı sıra. İşte oradan geldi aklıma, o yüzden söylemek istiyorum. Arkadaşlar, nice siyasiler geldiler, gittiler, isimleri unutuldu. Nice zengin, varlıklı, ihtişamlı insanlar öldüler, gittiler, isimlerini hatırlayan bile yok. Ama Şükrü Kuley'in gibi ardınızda insanların sizi hatırlayacağı eserler bırakırsanız işte kalıcı olan bu diyorum ve Şükrü Kuley'in de yazdığı eserlerle kendisini Türk Edebiyatı'nda ve Türk tarih alanında unutulmayanlar arasına kaydettirmiş oldu. Evet arkadaşlar, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Dostlukla kalın, güzellikle kalın, sevgiyle kalın, kitaplarla kalın. Görüşmek üzere.